Başarının sırrı kesinlikle vaka soruları, deneme çözmek ve rahat olmak. Ne kadar rahatsanız, sınava ne kadar rahat giriyorsanız o kadar başarılı oluyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar, Bir Konu Bir Konuk'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine Trabzon'dayım ve bu güzel insanla birlikteyim tekrar. Doktor Eren Hakkı İşçi.
Teşekkür ederim.
Siz Eren'i İnsan Öykülerinin dördüncü bölümünden de tanıyor olabilirsiniz. Tanımıyor da olabilirsiniz. Çünkü o videoda yaptığımız ufak strateji hatalarından dolayı beklediğimiz kadar ilgi görmedi.
Görmedi ama o şanslı iki bin kişiden biriyseniz tanıyorsunuz demektir.
O şanslı iki bin kişiden biriyseniz Eren'i tanıyor olabilirsiniz. Biz o videoyu çektiğimizden beri yaklaşık bir beş ay geçmiş. Biraz önce hesapladık.
beş ay geçti.
Bu beş ayda nereden nereye geldik? Beni zaten biliyorsunuz, ben işsizdim, şu an çalışıyorum. Eren, istersen sen de biraz kendinden bahset. beş ayda neler yaptın?
Ben beş ay önce tercih dönemindeydim asistanlıkta. Tercihim az çok netti ama şehir konusunda bazı şüphelerim vardı. Katü anestezdeyim şu anda. Şehrimde, bölümümde belli. üç aydır asistan olarak çalışıyorum. Önceki videoyu izleyen arkadaşlarımız bilir artık izledilerse. <laughs> Orada bir üç ay Ankara'da asistanlık sürecim olmuştu. O asistanlığım da süresi burada sayıldı. Şu an altı aylık asistan konumundayım. Günlerim yoğun geçiyor, yorucu geçiyor ama çok mutluyum. Ya, istediğim yerdeyim. Hayatımda değişen başka bir şey de en önemli şey bu beş aylık süre zarfında nişanlandım.
Oh. <laughs> Ay, gün geçmiyor ki biri daha nişanlanmasın.
Aynen. Nişanlandım.
Bugünkü videomuzun konusu tus sınavı. tus sınavı değil, tus. Tıpta uzmanlık sınavı.
Anlatım bozukluğu oluyor.
Anlatım bozukluğu oluyor. Şey gibi, ODTÜ Üniversitesi,
Onu ben bilmiyordum.
Katü Üniversitesi.
Ya da Boğaziçi Üniversitesi.
<laughs> Başlı başına bir anlatım bozukluğu.
On değil mi? Başlı başına.
Boğaziçi. Ee, bugün tıpta uzmanlık sınavını Eren'in nasıl hazırlandığını ve hazırlanmak isteyenler nasıl bir hazırlık süreci geçirebilirler, neleri farklı yapabilirler, neleri iyi yapabilirler, neleri yapmak onları daha ön plana çıkartır. Bunları konuşacağız. Tabii biz bunu bir önceki videoda da kısmen buradan bahsetmiştik aslında. Fakat bizim o zaman mantığımız şöyleydi. Yani anlatabildiğimiz kadar çok şeyi anlatıp insanlara faydasının olmasını planlıyorduk.
Ama ortaya bir saat on beş dakikalık bir şey çıkınca insanlar da haklı olarak, ki bizim arkadaşlarımız da öyle, yakınlarımız da öyle.
Ama ortaya,
O akşam çünkü her WhatsApp grubuna attık açıkçası videoyu. Herkes şey dedi, yani bir saat on beş dakikalık videoyu ben neden izleyeyim ki, siz de öyle düşünmüşsünüz haklı olarak.
yani ben olsam bir saatlik video ben olsam bir saatlik video yerine iki tane Friends bölümü izlerim.
İzlemediniz. Ben de olsam bana da atılsa izlemem.
Bir saat on beş dakika.
Kesinlikle, yani bizden daha çok şey öğretir, eğlendirir.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla biz de bugün belli bir konu üzerine yoğunlaşıp daha yoğun, kısa, net, öz bir şey yapmak istedik. E şuna da baktık ki ben Ne anlatabilirim? Gerçekten hayatımda anlatacak TUS'tan başka, asistanlıktan başka bir şey olmadığını da kanaat getirdik. O yüzden tıpta uzmanlık sınavından bahsedeceğiz.
Yo estağfurullah. Çok anlatacak, anlatacak çok şeyim var. Eren çok güzel bir hatip gerçekten. Çok güzel anlatıyor.
Çok teşekkür ederim.
Konuşması falan. O yüzden e, bu videoda içimizde ukde kaldığı için hani içerik olarak zengin, akış olarak güzel. Fakat beklendiğimiz, beklediğimiz seviyede izlenmeyen bir video olduğu için sırf bu yüzden bir konu bir konuk diye ekstra bir seri çıkartmaya karar verdim ki Eren'le bir video daha çekebilelim. Neyse fazla uzatmayalım lafı.
Çok teşekkür ederim.
Fazla uzatmayalım lafı. Eren, sen önce bize kendin nasıl bu süreci geçirdin ondan bahset. Sonra arkadaşlarımıza nasıl tavsiyeler verirsin?
Öncelikle şöyle başlayayım. Tıpta uzmanlık sınavı tamamen bir strateji sınavı. Ben çok fazla çalışmıştım. beşinci sınıfta başladım. altıncı sınıfta da çok yoğun çalıştım. İlk TUS'umda elli dört aldım. İkincisinde elli beş buçuk aldım. Üçüncüsünde on puanlık bir artış yaptım. Hem de bir ay çalışarak. Çok kısa bir şekilde en başından başlayarak beşinci sınıftan internlüğe kadar, altıncı sınıfa kadar neleri yanlış yaptım, neleri doğru yaptım, nasıl yapılmalı anlatayım. Genel süreç şöyle oluyor. beşinci sınıfta insanlar bir dershaneye gidiyor. Bu dershanenin de hani az çok hangisi olacağı genelde belli bir kanı var. Ben de o kanıya uydum. Yani o konudan da memnunum. Oraya gittim, o dershaneye gittim. Bizdeki sistem beşinci sınıfta üç hafta sonu düşünelim. İkisinde gidiyordunuz, birinde gitmiyordunuz, birinde boştunuz. Ve insan beşinci sınıfta ne yapacağını bilemiyor. Şu anki çalışmaya bakıyorum tamamen amaçsız. Hani kör, saçma sapan bir çalışmaymış. Yani insanlar da böyle çalışmasın. Gerçekten hani verimli çalışsın diye ben bunu anlatmak istiyorum. beşinci sınıfta sadece şunu yapmalısınız. Hafta sonu gördüğünüz o konuyu, o kitabı, örneğin bir genel cerrahi dersi gördünüz. Örneğin biyokimya gördünüz. Hafta içi beş günlük süre zarfında bitiriyorsanız her şey çok yolunda demektir. Hatta yani önden gidiyorsunuz demektir. Bunu yapsanız fazla fazla yeter. Çünkü hani ilk TUS'umda, benim üçüncü TUS'umda aldığım puanı alan insanlar böyle yaptı. Deneme yanılmayla. Dolayısıyla siz hafta sonu gördüğünüz konuyu hafta içi bitiriyorsanız bu mükemmel bir şey. Dershane de erken bittiği için belli boşluğunuz da kalacaktır. beşinci sınıfın sonuna kadar ya da yaz tatilinde. Tüm TUS sorularına bakabilirsiniz. Bunu yaparsanız zaten internlüğe çok sağlam bir temelle başlamış oluyorsunuz ve beşinci sınıfta bayağı bir şey halletmiş oluyorsunuz. Benim beşinci sınıfım nasıl geçmişti? Kitapların ancak yarısına bakabilmiştim. Tüm TUS sorularına bakabilmiştim ama kitapların yarısına baktığım için altıncı sınıfta hani o iyi puan alan arkadaşlar kitapları tekrar ederken ben kitaplarımı tamamlıyordum. Bu yüzden bunu öneririm. altıncı sınıfta zaten internlükten bahsetmiştik nasıl bir süreç olduğundan. Hani e, prof, doçent, yardoç, bidon, çöp kutusu, <laughs> interne doğru inen bir süreçti. Çok önemli de değilsiniz yani bir intern olarak. Dolayısıyla zaman buldukça orada çalışacaksınız. Oradaki tabii her üniversiteye göre bu değişir çalışma periyodu da. Genel olarak ne yapılmalı onu söyleyeyim ben. Kendi hatam. Mesela bir kitabı üç dört sefer okumuşsunuz ama hiçbir işe yaramıyor. Çünkü Klinik branşı örnek vereyim. Dahiliyeden, pediatriden, küçük stajlardan kesinlikle vaka soruları çözmelisiniz. Bu benim en büyük hatam oldu. Arkadaşlara bunu söyleyeyim. Vaka soruları zaten klinikteki soruların yüzde sekseni oradan geliyor. Bunları çözerseniz, bunlar da artık uzmanlaşırsanız o e, TUS'taki sorular size bir deneme sınavı gibi geliyor ve bu sorulardan korkmuyorsunuz. Vaka sorularına doğruya ulaşabiliyorsunuz. Hatta bu vaka sorularını önceki videomda da söylemiştim. Hani önemli gördüğünüz soruları, bu da kitabın yüzde otuzunu falan geçmesin, işaretleyerek sonraki tekrarlarınızı da bakarak o vaka sorularına üç dört defa baktığınızda klinikteki soruların da yaklaşık hep aynı yerden geldiğini görüyorsunuz. Hani bunu denemeyle de pekiştirerek her hafta bir deneme ya da bu deneme serileri oluyor. Onlardan çözerek klinikte belli bir yere geliyorsunuz. Yani klinikte okumakla olmuyor. Deneme artı vaka soruları, hatta dahiliyeden, pediatriden yan dal sorularını öneririm. Ben bunu çözdüm. Çok da faydasını gördüm. Çünkü genelde şöyle oluyor. Yan daldaki soru TUS'ta da geliyor. TUS'taki soru yan dalda geliyor. Bu tarz şeyler oluyor. Dolayısıyla vaka sorularına ve deneme bakmayan hani kesinlikle kaybeder. Benim kaybettiğim gibi. Ama ondan sonra bir aylık süre zarfında onlara bakarak çok büyük kazanım elde ettim yani. Onun dışında temelden de bence hep bir aynı kaynağa, aynı dershanenin kaynağına yönelmek yerine çeşitlendirmek lazım. E, dershanenizin ya da o belli başlı kaynakları aldığınız yeri eksik görüyorsanız gerçekten temelde şöyle bir üç derste, zaten ben dersleri söyleyince az çok anlaşılır. Hani biyokimya, mikrobiyoloji, anatomiden kaynak değişikliğine gidebilirsiniz. Ben bu kaynak değişikliğine gittim. Çok faydası oldu bana. Hani gereksiz bilgi yükünde boğulmadım. Hem de sorular oradan geldi. Çoğunluğu. E, bunu aynı zamanda denemeyle destekledim. Denemeyi de şöyle yapıyordum mesela, son bir ay örnek vereyim. Son bir ayda diyelim ki o gün e, temel dersi çalışmışım. Akşamına bir klinik denemesi çözüyordum. Ya da diyelim ki klinik çalışmışım. E, bir temel denemesi çözüyordum. Bilgiler de sürekli taze kalıyordu. Hani e, herkesin o bildiği birkaç iyi kaynak var. Onları öneririm. Doğru kaynaktan çalışmak çok önemli. Bunun dışında temelden de klasik yapacağınız hani son üç dört gün kala sınava temel derslere yoğunlaşmak. Aynı zamanda bu hem klinikten hem temelden bir not defteriniz olursa önemli gördüğünüz yerleri, özellikle sınavda çıkmasını beklediğiniz yerleri, bunları da nasıl belirliyorsunuz? Önceki TUS sorularını da deneme gibi çözün. Denemeleri de çözün. Vaka sorularını da çözün. Böyle sürekli soru gördükçe önceki soruları da deneme şeklinde çözmenizi öneririm. Onları gördükçe az çok nereden geleceğini bekliyorsunuz. Bunları da bir not defterine yazarsanız, örneğin ben sınava son üç gün kala bir not defteri oluşturmuştum kendime. Oradan bakarak çalıştım. Sırf oradan beş altı tane soru geldi. Hani yapamayacağım soruları o not defterinden belirlemiştim. Yani işin sırrı bence bu.
Ben bir şey sorabilir miyim bu noktada? Şunu merak ediyorum. Bir insan TUS'ta istediği puanı alabilmesi için günde kaç saat, ne kadar süre boyunca çalışması lazım?
Ben onu da söyleyeyim sana. Ben ilk iki TUS'uma kütüphanede çalıştım. Biz çalışma salonu Ç S diyorduk. Saat konusunda inanılmaz takıktım.
Yani beş dakika bile erken kalkmayacaktım, etmeyecektim. Saat genelde bende şöyle oldu. beşinci sınıfta altı saatte başladım. Yani beş saat, altı saat o civarlarda çalıştım. İnternlüğümde boş buldukça çalıştım genelde. Hani üç saat, dört saat, iki saat ne kadar buluyorsam ama böyle tamamen sınava kanalize olduğum dönemlerde. Diyelim son üç ay kalmışken hani bir yedi saat çalıştım. Ondan sonra son iki ay kalmışken sekiz dokuz saate çıktım. Son ay hani on saate düşmedim yaklaşık. dokuz saat, dokuz buçuk saat, on saat o civarları gördüm. Ama şunu anladım, yani böyle çok agresif şekilde şu kadar saat çalışacağım, bunu yapacağım, şu saat olmadan kalkacağım yanlış. Kendiniz kaybediyorsunuz. Bence önemli olan kesinlikle çok klasik olacak ama verimli çalışmanız. Yani o gün kendinize bir konu hedefi belirleyin. Onu bitiriyorsanız, onu bitirebiliyorsanız iyidir. Ama ya şunu da söyleyeyim tabii ki son iki ayda da hani böyle çok olumlu konuştum ama sekiz saatte düşmemesi lazım. Ya bunları <laughs> derken zaten tus çalışanlar beni anlayacaktır.
Sonuçta
Öyle bir reçete yok zaten. Hiçbir yerde yok. Ya dokuz saat çalışacağınızı planladığınız bir günde sekiz saat çalışıyorsanız, sekiz buçuk saat çalışıyorsanız hani benim gibi çok agresif olup kendinizi yıpratmanıza gerek yok. Ben çok yıprattım kendim ama son çalışmamda saate o kadar da takılmadım. Takılmadım dediğim yine dokuz saatin altına düşmedim de. Hani o kadar da takılmadım. Rahat çalıştım. Sonuç iyi oldu. Şunu da öneririm. Nerede rahat çalıştığınıza kesinlikle bakmanız lazım. Yani evde mi daha rahat çalışıyorsunuz, kütüphanede mi daha rahat çalışıyorsunuz? Şu an kütüphane kalmadı gerçi de. Yani bundan sonraki zamanlar için de bu olsun. Ben mesela evde uykumu alarak çok iyi çalıştım. Kütüphanede çalıştığım zaman uykusuz çalışıyordum. Uykumu alarak daha rahat bir şekilde daha iyi çalıştım. Bunu o insanlar kendileri belirleyecek. Yani çok da aynı zamanda subjektif bir süreç. Kişiye göre değişir. Nerede daha rahatsanız orada çalışın. Bazen arkadaş ortamı çok gerebiliyor. Kişilerin heyecanları sanki sizin üstünüzde böyle birikiyor gibi. O yüzden nerede rahat ediyorlarsa orada çalışsınlar. Ama benim dediğim, yani bana göre başarının sırrı kesinlikle vaka soruları, deneme çözmek ve rahat olmak. Ne kadar rahatsanız, sınava ne kadar rahat giriyorsanız o kadar başarılı oluyorsunuz. Soruları gördüğünüz zaman afallamamanız, yani yapamadığınız soruyu gördüğünüzde afallamamanız lazım. En son bir de kendime şöyle saçma sapan bir şey geliştirmiştim. Sana en çok yakın gelen şıkkı işaretle diye. Çünkü gerçekten soru üzerinde çok fantazi yapmayınca, zorlamayınca, kafanızdan böyle teoriler uydurmayınca size en yakın gelen şıkkı işaretlediğinizde ben de öyle bir şey oldu yani. Bilmiyorum bunu ne kadar anlatabilirim ama yüzde sekseni doğru geldi yani. Bana en yakın gelen şıkkı işaretledim. Öyle bir mottom vardı. Son sınavda tuttu. Ha, sınavdan çok da beklentim yoktu. Aslında istifa ederken öbür TUS'a göre istifa etmiştim. Belki o rahatlıkla girdim ama sonuç olarak rahat olun.
abi rahatlık gerçekten her sınavda çok belirleyici bir şey oluyor. Çünkü sen ne kadar fazla çalışırsan çalış, onu sınav kağıdına ne kadar yansıtabildiğin önemli. Bu stres de herkese yarayan bir şey değil.
Kesinlikle. Ya dozunda stres önemli.
Bazısına mesela stres yarar. Evet.
Bak dozunda stres önemli ama çok fazla stresin kimseye yaradığını görmedim.
Evet. Yani o yüzden bu herkes için geçerli. Yani üniversite sınavına girenler için de, TUS'a girenler için de sen söylüyorsun.
Yani
Bence başarının sırrı bunlar. Bunları ben hem kendimde gördüm, hem arkadaşlarımda gördüm, yapan insanlardan gördüm. Bu genel olarak hani başaran insanların, çevremde gördüğüm başaran insanların ortak noktalarıydı yani. Onları aktarmaya çalıştım.
Eren, sınava çalıştık, girdik, stresimize yönettik, bir şekilde bir puan aldık veya alacağız. Burada tercihimizi nasıl, neye göre yapmalıyız? Nasıl bir hedef belirlemeliyiz kendimize?
Ben buna kısaca şöyle bir cevap veririm. Yine bir saatleri bulmadan. Yani şöyle <laughs> kısa keserek nasıl bir cevap verebilirim? Bence bu e, ilk üç senede değil de dörtte, beşte, altıda o süreçte oluşuyor. Hani stajyerlikken ve internlükken, internlük yaparken oluşuyor. Önce neden zevk aldığınızı bulmanız lazım. Hani hangi işi ben keyifli yaparım, hangi işe giderken sabahları lanet ederek gitmem. Gerçi hani en çok sevdiğiniz bölüm bile seçseniz bazı sabahlar lanet ederek gideceksiniz. Çünkü çalışma temposu her yerde yaklaşık çok yoğun. E, ama bunları düşünmek lazım ve bence önce iki tane kesin ayrım var, ona bakmak lazım. Cerrahi branş mı, dahili branş mı? Cerrah mı olmak istiyorum, dahiliyeci mi olmak istiyorum? Bunun arası var, anestezi gibi mesela. Ben arası olmak istediğime karar verdim. Siz mesela ameliyathanede olmaktan hoşlanıyorsanız, böyle acil durumlara müdahale etmekten hoşlanıyorsanız, yoğun bakım bilmek istiyorsanız, böyle gerçekten insanlara bu intensive care denen, yoğun bakım denen o meşakkatli süreçte hayatlarına destek olmak istiyorsanız, kapalı alanda da durabilirim, böyle acil durumlarda elim ayağıma dolaşmaz, farmakolojiyi seviyorum, ilaçları seviyorum diyorsanız ve hani cerrahi ile klinik arasında bir branş istiyorsanız anestezi öneririm. Onun dışında ben dahili branş istiyorum, teorik şeyler okumak istiyorum, hasta takip etmek istiyorum, işte yoğun bir polikliniğim olsun, servisim olsun istiyorsanız dahiliye pediatri seçeceksiniz. Zaten onları sevmiyorsanız bu internlüğünüzde ya da dahiliye stajına belli olur. Asla yapamam diyorsunuz yani. Onun dışında diyorsanız ki ben cerrahiden zevk alıyorum. Yani cerrah olmak istiyorsanız zaten dahili branş seçemezsiniz. Anestezi de seçemezsiniz. Kesinlikle internlükte falan ortaya çıkıyor. Her insan, ben çok kararsız olan kimse görmedim yani. Gerçekten hani baktığı zaman en azından cerrahi mi, dahili branş mı bunu karar veriyor. Gerisi de puana göre belli oluyor.
Eren, bugün de artık videonun sonuna gelelim. Bugünkü videomuz gelelim.
Bence gelelim, kısa tutalım. Önceki bir buçuk saatlik videodan sonra
Her şey <laughs> bir buçuk saatlik videomuzu izlemediğiniz için.
o videoda çocukluğumuzdan beri ne yaptığımızı anlatıyorduk yani şu güne gelene kadar. O yüzden bir buçuk saat sürdü.
Bu arada izlemeyenler için söylüyorum. Çocukluğumuzdan beri ne yaptığımızı anlatmadık tabii ki. Eren doktorluğun A'dan Z'ye her şeyini anlattı. Yani tıp okumaya başladıktan birinci sınıf, ikinci sınıf, üç, dört, beş, altı, tus, uzmanlık, ana, asistanlık falan her şeyi anlattığı için uzun bir video oldu.
Her şeyi anlat.
Fakat içerik olarak çok dolu. Yani bu videoyu izleyenler arasında tıp yazmayı düşünen ya da tıp akademisinin başında olan insanlar varsa da o videoyu izlemelerini şiddetle tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyoruz, evet. Biz yakın arkadaş çevremize attığımızda bile yani insanlar çok net bir şekilde ben bir buçuk saatlik videoyu niye izleyeyim dedi haklı olarak. Biz hak veriyoruz.
Ben de mesela doğru.
O yüzden bunu umarım kısa tutabildik.
Umarım verimli olabildi. Umarım seversiniz, izlersiniz.
Bence bence çok güzel oldu Eren.
Umarım faydalı olur.
Senle zaten sohbet etmek çok keyifli.
Teşekkür ederim.
Umarım bu keyfi bu keyfi arkadaşlarımıza da yansıtabilmişizdir.
Seninle de öyle. Umarım yansıtabilmişizdir.
Bugünkü Bir Konu Bir Konuk'un sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.
Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.